Eyvallah, teşekkür ederim. Allah razı olsun kardeş.
Abi yardımcı olayım ya.
Vallahi yemeğe mi yoksa işe mi?
İşe.
Tamam, al o zaman.
Ver.
Buyurun. Kolay gelsin.
Sağ ol abim.
Hadi yakmadan devam et.
Yakmam mı ya? Niye yakacağım?
Koz oldu bak, oradaki közler alev üstüne gidiyor. Bir yana geri çekil.
Ben onun közünü aldım.
Bak buraya baba.
Evet arkadaşlar, şu anda Aksu köyündeyiz. Şaban abimle birlikte cızbız yapıyoruz.
Evet. Mangal keyfi.
Kendi yapıyor da. Geçmiş ocağın başına şimdi.
Berkay.
Efendim.
Nasıl bir mangal?
Güzel.
Tezgahı da bir çek bakayım şöyle.
Semaveri de çek be.
Evet. Kuzu bunlar, kuzu.
Semaveri de çek be.
Birisini köpek ısırdı.
Anne pilava baksaydın ya.
Evet Berkay.
Isırdı köpek.
Tadı nasıldı Berkay?
Güzel.
Sıcak olmasa daha güzeldi değil mi?
Evet.
Oğlum ateşten çıkar çıkmaz elini aldın.
Allah'ım ya Rabbim, şu telefona bak. Kendi telefonu yok mu? Var mı belli değil yani.